sekiz yüz bin bandındaydı.
Hı hı.
Şu an için sekiz yüz elli dokuz yüz elli bandına çıktı.
Pişmemiş.
Yani dokuz yüz bin lira. Hemen hemen bir yüz bin lira civarında bir artış. Örneğin biraz daha Ö T V'sinin yüksek olduğu
Bak bir buradan bir de cevizin altından sevince çok
Evet.
Ha.
Hı hı.
hoşlarına gidiyor.
bu ayda
Evladımıza geçici bir yer bulduk.
Hikaye mi?
İyi, hadi bakalım. Çok güzel.
Nereye? Main'e mi prime mi?
Evet.
Nasıl?
Kedimiz için kum aldım. Gurme aldım. Ondan sonra mama aldım. Çok teşekkür ederim. Tuna Bey'e de ödedim üç bin T L'sini. İndirim yaptı bize. Siz de yardımcı olmak isterseniz sevinirim. Hesabı veririm. Çok teşekkür ederim. Birkaç gün arkadaşlarım, giriş kattaki arkadaşımız da kalacak. Hem bahçeye hem eve alışacak. Ondan sonra bahçede diğer kısırlaştırdığım kedilerle birlikte yaşamaya devam edecek. Ama bu arada biz de yuvada bakacağız. Bulamazsak bile ben bakacağım artık ona. Siz de yardımcı olmak isterseniz üç bin lirayı ödedim ben. Tuna Veteriner Tuna Bey'e, Tolga Bey'e, Tuna Veterinerlik Kliniğinde. Mama da aldım, konserve de aldım, kum da aldım. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Kedimizi veterinerler Tolga Bey'den aldık. Oldukça sağlıklı. Geçici olarak giriş kattaki bir komşumuzun evinde duracak. Bahçeye alıştırmaya çalışacağız. Evde de bahçede beraber yaşayacak. Sağ olsun Tolga Bey indirim yaptı. üç bin lira aldı bizden. Her şeyini yaptık. İç dış parazitlerini yaptık. Oldukça sağlıklı. Herhangi bir sorunu yok. Ben de mama aldım, konserve aldım, kum aldım. Şimdi arkadaşlara götüreceğim onları.